Gökyüzünde güzel bir oluşum var ve birkaç güne yayılacak. Nedir bu? Merkür Aslan Burcu'na geçti. Merkür İkizler Burcu ve Başak Burcu'nun yöneticisidir. Kişisel gezegenlerimizden. Nedir Merkür? İşte zekamız, düşüncelerimiz, kendimizi ifade ettiğimiz, iletişim dilimiz, kurduğumuz tüm iletişim aslında. Bu yolculuğuna devam ederken Neptün'le yaptığı, bizim astrolojide üçgen açı dediğimiz bir oluşum var. Neptün'de nedir? İşte hayaller, vizyonlar, o ilahi kapıdaki güzel bir jenerasyon gezegeni ve güzel olumlu açıda hayatımıza dair bir planlamaya dair çok güzel oluşumları sergilemekte. Bu günleri, özellikle bu birkaç günü değerlendirmekte fayda var. İşte Merkür nedir? Kendinize dair ifade edeceğiniz alanlar, sahalar, hedefleriniz, planlarınız. Neptün o ilahi kapıda neyi istiyorsunuz, ne taraftasınız, hangi şu an zihninizde neler var? Çünkü bu oluşum size fikir de getirir. Şu an aklınıza gelen fikirler nelerdir? Lütfen onları yazın. Hayaller, vizyonlar çok canlı şekilde belirebilir. Burada rüyalar da bu birkaç günde çok özel rüyalar da görebilirsiniz. Bunları lütfen yazın, çizin ve anlamlarını da sorgulayın. Çok özel rüyalar, çok güzel fikirler, çok önemli, aklınıza gelecek değişik fikirler. Şu an iş hayatındaysanız kendinizi geliştireceğiniz stratejiler, belki basın, yazım, iletişim, anlaşma, her türlü sahalarınız için iletişimin rahat kurulabileceği ve güzel de sonuçlara alınabileceği bir zaman dilimi değerlendirmekte fayda var. Bunun için kendinize lütfen bu zaman dilimlerinde bu güzel, şahane açıyı kaçırmadan yol alabilmek önemli. Bakalım bir de bir tarot kartı seçelim. Bu Neptün ilahi kapıdaki güzel, şahane fikirler, vizyonlar hayatlarımıza nasıl gelecek? Bakalım bir tane kart. Oo. <laughs> Bakın, şahane bir Venüs kartı çıktı. Venüs'ün de Mars'ta açısı şahane. Bu duygu ilişkileri, özellikle özel ilişkilerle ilgili de bir ılımlı, güzel bir oluşum sergiliyor. Venüs'ün Mars'ta açısı da güzel ve Merkür'de iletişime dair belki aksayan noktaları konuşmak, yatırımla ilgili planlar almak, kendinizle ilgili planları geçirmek, iletişim kurmak çok şahane bir dönem. Lütfen bu dönemi, bu güzel birkaç günü değerlendirin. Zaten biz böyle uyumlanmayla ilgili de kitapları paylaşıyoruz. Burada Çok önemli. Neptün deyince hemen ben de bir yandan okuyorum. Albert Einstein'ın bir sözü var. Yani Neptün hayaller ve vizyonlar. Ve nasıl bir rastlantıdır? Yani bilinç dışından size daha nasıl bir bilgi gelebilir? Çok denk. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir diyor Einstein. Çünkü gerçekten bilginin bir sınırı var ama hayal gücünün bir sınırı yok. Onun için hayallerinizi kendinize engel olmadan kurmak, hayaller noktasında geniş vizyondan bakmak, beyninizi kısıtlamadan bu hayal vizyonla ilgili kapılarınızı sonuna kadar açacağınız bu birkaç günü değerlendirmenizi öneriyorum. Güzelliklerle gelsin, gerçekleşmesi bütünün hayrına en güzel şekilde olsun.